Aha! İşte bu bak. Alenci geldi bak. Alenci, Alenci, Alenci. Bu adam kimdi? Bak Faker'ın oyununda olan Alenci geldi. Kim o?
Maraz galiba, aç kapıyı.
Bu değil miydi oğlum? Bu değil miydi lan? Ben yanlış mı biliyorum? Patrick. Adam West on ikincisi. Aha. Bak Vex banlamış. Geldim bak Faker. Geldin kardeşim. Al bir Twisted Fate. Veya mid karakteri al, inanayım. Bir mid şampiyon al, inanayım ya. Hadi. Sylas aldı. Kesin o bu arada bak. Kesin o. Kesin o. Takımda West on ikincisi bin üç yüz puan adam varsa kesin o. Nasıl gelmedi lan? Nasıl gelmedi? Dur bakayım. Abi gelmedi deme ya. Hani? Gelmiştir ya. Gelmiştir oğlum. Geldi kanka, sen yanlış biliyorsun demek ki. Benim umudumu kırma. Dur. O kesin o abi. İzle. Takımda Challenger var. Karşıda da vardır muhtemelen. Geldi abi. Vex banlamışsa olur. <laughs> Faker gel la. Harbi diyorum bak. Graves, Kai'Sa, Kindred. Çok menzilli oldular. Oo, Leona geldi bir de. Bizim team comp daha güzel bence. Ya onlarınki de bayağı iyi ama tüylerim bir diken diken oldu. Hero banlamış, o değildir. Kanka Faker Vex banlıyor zaten. Her oyun Vex banlıyor. Oğlum gel, geldim bak. Beni kandırma. Bak Sylas oynuyor zaten Faker. Sylas, Sylas. Bak Sylas, Sylas, Sylas. Oynuyorsun yani kardeşim, hadi. Ya <laughs> ananı s- Ragnar geldi, o gelmedi ya. Ne yaptı? Oğlum Ragnar gel... Ya amına öyle işin ya. Anne Ragnar geldi. Faker gelmedi ya.
Gene mi?
Gene gel gelmedi ya. Herif hissediyor mu artık benim snipe'ladığımı, ne yapıyor yani? Sen ne, patates salatası mı?
Çok güzel oldum, evet. Çok güzel yaptım, tazecine karıştırdım.
Ya anne ben Faker istiyorum. İzlenme lazım. Prim lazım anne.
Nasıl yapacağız onu?
bir milyon izlenecek videosu ya.
Evet.
Ama iş gelmiyor.
Nasıl getireceğiz?
Gelmiyor yani şerefsiz.
Sinsirella gibi tuzak kurmamız lazım.
Sinsirella gibi tuzak kurmamız lazım dedi annem.
Çok sinsi.
Çok stratejik bir yön, yöntem gerçekten. Oo, Teddy gelmiş oğlum. Teddy gelmiş lan. Bak bak bak. Teddy gelmiş. Jack Troll diye bir adam gelmiş. Ragnar gelmiş, Patrick. Oyunda dört tane e-sporcu var, bir de ben varım. Bu support kim bilmiyorum ama Teddy falan da var. S K T'nin Teddy'si geldi. Gel buraya. Gel buraya aslan. Yiyeceğim seni, bekle ilk başta. Patates salatamı yiyeyim, ondan sonra seni yiyeceğim. Çok tryhard oynamam lazım, öyle böyle değil. O nasıl değil? Tamam. Birazcık sakin oynayalım, bu adamı keseriz. Ignite'sız oynuyor.
E abi? Ama minyonlar vuruyor işte bak. Böyle olursa sıçarız arkadaşlar. Minyonların vurmaması lazım. Bot bastım ben. Gelmedi.
Ne? Abone mi geldi?
Hızlı ittirmem lazım burayı. Ananı s**eyim ya. Böyle bir geliş mi var? Abi böyle bir... Ya ana... Abi T P atmam lazım ama Kindred gelecek. Kindred gelecek. İttirmem lazım burayı. Ben de alamam. Kaç abi kaç. Bu arada karşı Kai'Sa'nın on altı farmı var. Bizim Draven'ın altı farmı var arkadaşlar. Bir adamın almadığı yirmi tane minyon var burada. Nasıl bir oyuncuysa artık düşünün. beş bir oldu abi oyun. Dakika beş. Ne oluyor ki bu oyunda ya? Oyun Şampiyonlar Ligi gibi ama bizim takım bir tık kötü ya. Ya karşıda üç tane esporcu var karşıda, bizde bir tane bile yok, öyle söyleyeyim. Aha kes. Helal lan. Onu da kes. <laughs> Adamsınız. Onu da kes lan Draven. Bir tane vurursan. Aa, neyse tamam. Fazla gaza gelmeden. Evet öldüler. Aha. Kestin. Aha abi ananı. Aa. Evet otuz milyon. Onu da kes. Lan kessene ananı. Aa. Ah ya, Q çıkmadı oğlum. Q çıksa var ya. Neyse güzel. Güzel güzel güzel. Onu da öldür. Korkuyorum ya. Yani karşı jungle her yerden çıkabilir abi. Güvenemiyorum. Bunu kes, bunu kes. Enayi Teddy. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Support'u gitmiş, jungle gitmiş. Orada gidiyor kuleye vuruyor.
Zayıf oyuncu galiba Teddy'ye ben.
What? O ne lan?
Kestin onu. Helal. Oğlum Teddy'yi motor ediyoruz ya. <laughs> Nice. Teddy ne oldu aslan? He? Dur bakayım. Fark etmezse kestim. Selamünaleyküm. Çok güzel. Çok güzel. Abi böyle kaçma ama. Lan oğlum kes onu. Onu kes. Oh tamam. Ulan ya, ulan ya. Şanslı köpek. Şu Red Smite var ya. Şu Red Smite var ya, Red Smite. <laughs> O ne yapıyor? What the fuck? <laughs> Aa kesti lan harbiden. Vay am- W'su çok vuruyormuş bunun. Abi bu ne ama ya. Aa dodge'layamadım da. <coughs> Abi bu ne ama ya? Bu ne ya? Allah Allah. Kindred niye burada bekliyor ki? Ne var burada? Hiçbir şey yok ama burada. Oy altı yüz gold mu? Ya Teddy ne kadar kötü oynuyorsun oğlum sen. <laughs> Kardeşine mi vermiş hesabı? Oyun bayağı çekişmeli geçiyor lan. yirmi yediye yirmi yedi bak. Oo. Yardım yok mu yardım? Kimse niye yok bizde ya? Aha vur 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 vur.
Hayır hayır. Bırak. Abi s**tim oynayacağınız oyunu ya sizin. Nunu'nun girmesi lazım başta. Helal. Onu da kes. Kindred adamsınız lan siz. Sizin var ya taşlarınızı yesinler. Kim yesin şu an ismini pek şey yapamadım ama. Aferin çocuklar. Oha. Ya bir can, bir canı gördüm. O kadar kestik ya. Adamsın lan Draven. Oğlum sen var ya. Bak bak bak. Kazandık mı lan oyunu gerçekten? Oğlum YouTube'dakiler bak bu videoya üç e-sporcuya karşı oynadım lan. üç e-sporcu. Bizde bir tane e-sporcu yok. Ayıp be. Yani bu videoda beş bin beğeni gelmiyorsa kardeşim al. Al yani. Ananı. Öldük. Atma ultiyi ya. Gelmedi mi lan? Oğlum öldü bizim çocuk. Bir dakika. Oyun bitmedi. Kes şu piçi. Kes lan. Kes lan yat. Yat. Ne yapabiliriz ki yani? Kaçsana kankam sen de ya. Allah Allah. Kaçsana lan. <laughs> Abi Draven da öldü. Ne, ne oluyor lan? Niye ölüyorsunuz ki? Ne? Ne? Nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani? Bir dakika ya. Oğlum kaybetmeyelim lan. Harbiden kaybetmeyelim lan. Bir beş ve beş yapacağız ya alt tarafı. O, buraya kadar geldik yani. Buradan kaybedersek. Çok güzel. Hiçbir şey göremiyorum. Aha. Bitti ya. Bitti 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 go. Oğlum Nunu iyi oynadı lan. <laughs> Son fight'te Nunu iyi oynadı lan. Helal olsun. Ben kesemeyiz diye düşündüğüm için biraz pasif davrandım da. Öldüm mü? Ölmedim. Nasıl öldün lan?
Abi bitir. Bitir abi bitir. Bitir şu oyunu. Koş. Vur. Dur. Vur gözünü seveyim ya. Oh. Siktirin gidin lan. on yedi L P mi geldi gerçekten yani? Bu maça on yedi puan mı geldi? yirmi sekiz K damage bence gayet iyi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani böyle bir videoyu da beğenmiyorsanız yani. Dur tekrar göstereyim hatta karşınızdaki oyuncuları. Ee, bizde Patrick diye bir oyuncu varmış. <laughs> Tanımıyorum. Ragnar <coughs> vardı. Teddy vardı ve bunu da tanımıyorum. Jaxres LoL. Jaxres LoL. Jack nasıl okunuyor nickin senin ya? Toplamda dört tane sporcu vardı takımda. Karşıda üç tane vardı. Bizde bir tane vardı. Ee, on altıya sekiz oynadık. Gayet güzel maçtı. Umarım videoya böyle bir kaç bin beğeni gelsin chat, siz söyleyin ya. beş bin üstü söyleyin de atsınlar. İyi izlenecek çünkü bu video. Bir on bin gelsin. <laughs> on bin gelmez de. beş bin ideal gibi ama beş bin atarlar. yedi buçuk. yedi buçuk orta tamam. yedi buçuk gelsin. Teşekkürler izlediğiniz için videoyu. Görüşürüz. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.